Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Her cuma saat on beş otuzda T R T İstanbul Radyo stüdyolarından kulaklarınıza misafir olmaya devam ediyoruz. Bu cuma sıfır atık meselesini ve bu konudaki kullanılan teknolojilerini konuşmak istiyoruz. Çok değerli bir konuğumuz olacak. Çevre uzmanı Profesör Doktor Mustafa Öztürk hocamız canlı yayında telefon bağlantısıyla yayınımıza katılacak. Ama öncesinde her hafta olduğu gibi kamunun tüm hizmetlerini dijitalleştirerek bizlere sunan E-Devlet nokta gov nokta tr'den bir özel, bir özelliği Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'dan dinleyeceğiz. Ayşe Hanım telefon attığımızda. Ayşe Hanım,
Bilal Bey, iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Söz sizde efendim.
Teşekkürler Bilal Bey. Ee, Bilal Bey, bu hafta size e, aslında bütün ülkenin takip ettiği bir şeyden bahsedeceğim. Bu pazartesi günü itibariyle üniversite sınavına giren bütün öğrencilerimiz E-Devlet Kapısı aracılığıyla sınav sonuçlarını öğrendiler. Öncelikli olarak e, umuyoruz ki bütün öğrencilerimiz dilediği yerlere girmiştir. Hepsini tebrik ediyoruz.
Hı hı.
İkinci konumuz ise şudur ki, E-Devlet Kapısı şifresi olmayan ya da E-Devlet kullanıcısı olmayan bütün üniversiteli öğrencilerimizi bugün itibariyle şifre almaya davet ediyoruz. Çünkü önümüzdeki haftadan itibaren Kredi Yurtlar Kurumu aracılığıyla yurt başvurularını E-Devlet Kapısı üzerinden yapabilecekler.
Hı hı. Buradan duyurmuş olalım. Ee, sadece K Y K değil birçok işlemi üniversite öğrencileri bildiğim kadarıyla E-Devlet üzerinden yapabiliyor.
Evet.
Mutlaka lazım olacak.
Evet, aynen.
Ee, hala şifre almayanlar varsa diyelim. Evet.
Evet.
Emeklerinize sağlık. Tüm ekibe selamlar.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun Bilal Bey. Hoşça kalın.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet, Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'la beraberdik. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Çevre uzmanı Profesör Doktor Mustafa Öztürk hocamız telefon attığımızda. Mustafa hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar dilerim. Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Hocam bu sağ olun hocam, çok teşekkürler. Şeref verdiniz. E, canlı yayınımıza hoş geldiniz tekrar. Sıfır atık meselesini konuşacağız hocam. Ama hiç bilmeyenler için bir çerçeve oluşturmak için bunu meselesi, felsefesi nedir?
Evet.
Nasıl tanımlanabilir? Bu sıfır atık meselesi nedir?
Sıfır atık e, özellikle e, evlerde, iş yerinde ve hayatımızın her parçasında e, atık oluşturmamayı, yani hiçbir e, safhada atık oluşturmamayı esas almakta. Yani doğayla, doğada hiçbir zaman atık oluşmuyor. İnsanlarda, iş yerleri de, marketlerde vesaire e, her yerde isterse sıfır atık e, rolünü üstlenebilir ve hayata geçirebilir. Bu esasdan hareketle doğayla uyumlu olarak e, e, hayatımızı düzenlediğimiz zaman e, sıfır atık projesini hayata geçirebilir ve uygulayabiliriz. Yani sıfır atıkta atıksız bir dünya e, mümkün mü? Evet, mümkün. Atık üretmemek mümkün mü? Evet, mümkün. Böyle bir yaşam öyküsü e, dünyanın e, ileri gelen gelişmiş ülkelerinde, mesela San Francisco'da, e, e, Singapur'da e, ve diğer e, işte Avrupa'da değişik e, şehirlerde sıfır atık projesi uygulanıyor. Türkiye'de de Türkiye iki bin on yedi yılından itibaren, hatta iki bin on altı yılının ortalarından itibaren sıfır atık e, projesi pilot bölge olarak uygulamaya geçmiştir.
Onları, onları soracağım hocam.
Hayatın her safhasında bunu uygulayabiliriz.
Ş- ş-
Onu söylüyorum yani.
hocam şöyle çok ilginç bir şey söylediniz. Doğada e, sıfır at, do, do, doğada atık olmaz dediniz.
Doğayla uyumlu yaşarsanız sıfır atık üretim.
Doğru mu anlıyorum hocam? Doğa atık üretmez.
Aynen öyle.
Yani atığı insan üretiyor o zaman. Biz üretiyoruz bizler.
Aynen atığı insan üretiyor. E, doğayla uyumlu yaşamadığı için, doğayla uyumlu üretim yapmadığı için e, atığı üretiyor ve sonunda oluşan bu atık başına bela oluyor. Bu sebepten dolayı atıksız bir dünya mümkün mü? Mümkün. Atık oluşunca çözüm mümkün mü? Mümkün. Ve o atıktan yeni ham maddeler, ürünler üretmek mümkün mü? Mümkün. E, ve atıkları tekrar tekrar e, atık oluşmadan önce kullanmak mümkün mü? Mümkün. Yeter ki e, biz doğayla, çevreyle uyumlu yaşamanın yol haritalarını ortaya koyalım. Mesela bir A dört kağıdını çöpe,
Hocam şey, şey hocam, hocam şeyi sorabilir miyim e, izninizle? E, bu atık meselesini çok önemli e, çerçeve çiziyorsunuz çünkü. E, insan üretir. E, bunun çeşitlerini soracağım size. Hani kategorilere nasıl ayrılabilir e, diye.
evet,
Peki hayvansal atığı burada nereye koyabiliriz? Hani hayvansal atık da
hayvansal atık da e, dünyada en önemli ham maddelerden biridir. Ham maddelerden biridir. Hayvan atıklarını eğer çevreyle uyumlu yönetirseniz ondan kompost üretirsiniz, ondan biyogaz üretirsiniz. Kompostu tarım arazilerinde kullanırsınız. Daha fazla verimlilik, daha e, sağlıklı ürün üretmek için biyogaz üretirsiniz, elektrik enerjisi üretmiş olursunuz. Geriye kalan bakiyeyi de şey yaparsınız, kompost üretiminde kullanırsınız. Böylece Hayvan çiftliklerinde de sıfır atık modelini hayatını, çiftlik sahipleri hayatının bir parçası olarak uygulayabilirler ve önemli bir ham madde gelişigüzel tarım arazilerinde hayvan gübresi ham olarak tarım arazisinde kullanıldığı zaman tarım arazisini hasta ediyorlar. O içerisinde bulunan hastalık yapıcı mikroorganizmalardan dolayı bunun yerine kompost, biyogaz gibi üretimler yaparsak döngüsel ekonomiyi sağlamış, hayvan çiftliklerinde oluşan atıklar çevreyle uyumlu hale getirilebilir ve orada sıfır atık oluşturulabilir. Türkiye'de de bazı çiftlikler bunu yapmaya başlamıştır.
Peki hocam bu atıkları, e, hayvansal atık, insani atık bir kategori haline sokacak olursak işte sanayi, inşaat, hizmet sektörü böyle bir şey var mı çerçevesi?
En önemli, evet şöyle, en büyük atıklar Türkiye gibi dünyanın çoğu ülkelerinde evsel atıklar. Yani Türkiye'de otuz iki milyon ton yılda evsel atık oluşuyor. Bu atıkların yüzde elli beşi ortalama baktığımız zaman e, biyo atık dediğimiz, yani yemek atıkları, gıda atıkları dediğimiz atıklar. E, ikinci en büyük atık miktarı ise e, sanayi atıkları e, ve e, bir de inşaat sanayi atıkları dediğimiz atıklar, yani yıkıntı atıkları dediğimiz atıklar ve e, buna benzer işte hayvansal atıklar vesaire diye sınıflandırabiliyoruz.
Hı hı, hı.
Ama en büyük şehirlerde problem evsel atıklar.
Evsel atıklar.
Yani evsel atıklar. Yani mutfağımızı kontrol altına alırsak sıfır atığı başarır.
Onu soracağım hocam.
Mutfağımızı kontrol altına alırsak sıfır atık üretmemiz mümkündür.
Atıklarla mücadelede geri dönüşümde nereden başlamak lazım diye soracaktım. Peki hocam bu programın ana
Mutfakta başlayacağız. Mutfakta ihtiyacımız olan kadar gıdayı alacağız. İhtiyacımız olan kadarını kullanacağız ve ihtiyacımız fazlası olanları da e, depolayabileceğiz veya tekrar kullanılabilir yapıya dönüştüreceğiz veya ayrı toplayacağız. Bunları yapamıyorsak ayrı toplayacağız. Gıda atıklarından iki tane ürün üretilir. Bir, kompost üretilir. Gıda atıklarından, pişmemiş gıda atıklarından kompost üretilir. İkincisi, pişmiş gıda atıklarından da hayvan yemi üretilir veya biyogaz üretilir. Dolayısıyla hayatı doğanın döngüsüyle uyumlu yaparsak mutfaklarımızda bayanlarımız, beylerimiz, özellikle bugünlerde bir televizyon programında yemeklerle ilgili yarışmalar yapılıyor. Keşke bu programlarda gıda atıklarının israf edilmesi nasıl önlenirle ilgili e, programlarda skeçler de düzenlense e, çok faydalı ve eğitici yapılar oluşur.
böyle programlarda yapılması lazım. Geri dönüşüm programları gibi.
Çünkü evlerde oluşan atıkların yüzde elli beşi gıda atığı. Yani on, otuz iki milyon ton gıda atığı oluşuyor diyoruz. on yedi milyon tona yakın bizim evde, iş yerinde, evlerde gıda atığı oluşuyor. Bunun için gıda atıkları kaynakta ayrı toplanması lazım. Ee, Güney Kore'de ve Japonya gibi ülkelerde yüzlerce gıda atıklarından kompost üreten ve biyogaz üreten tesisler kurulmuştur. Devlet bunu teşvik etmektedir.
Hocam peki bu evsel atıklar çerçevesinde aslında konuya da girmiş olduk. E, programı ta- tanıtımını yaparken sıfır atık mümkün mü? Yani tüm atıkların geri dönüşümü mümkün mü diye bir jenerik başlığıyla dinleyicilerimize duyurmaya çalışmıştık.
Evet.
Bu bahsettiğiniz kategorilerde hepsinde hayvan, sanayi, inşaat, gıda, işte evsel atıklar hepsinde geri dönüşüm sıfır atık şeyi mümkün mü? Hani çok
Mümkün. Ee, biraz önce dediğim gibi gıda atıklarından mesela bir market, bir e, süpermarket veya manav gıda atıklarını azaltmak istiyorsa e, öncelikle atık oluşmasını önlemeli. E, ne yapabilir? Mesela bu tip yerler e, veya yaptırılabilir bu tip yerlere, bu tip yerlere teşvikler verilir, programlar verilir, yol haritaları ortaya konur. Gıda atıkları miadı dolmadan önce ikinci raf oluşturulur. O raflardan bu tip gıdaları e, daha ekonomik, daha e, sağlıklı olarak alırlar ve miadı dolmadan önce bu gıdaların tüketimi sağlanır. Avrupa'da bu çok yaygın bir şekilde uygulanıyor. Böylece atık oluşması önleniyor. Bu tip yerlerde atık oluştu ne yapıyor? Atık oluştuğu zaman da onu kesinlikle gıda atıkları ve ambalaj atıkları dediğimiz, kuru atıklar dediğimiz olarak ayrı topluyor. Kuru atıklar dediğimiz ambalaj atıkları ne var? Plastikler var, alüminyum kutular var, ne var? Kartonlar var, kağıtlar var vesaire. Kağıttan kağıt üretince, mesela bir kağıt üretiyorsunuz, ağaçtan üretiyorsunuz, on yedi tane ağacın kesilmesini önlüyorsunuz. Eğer kağıttan kağıt üretirseniz. Dolayısıyla suların kirletilmesini önlüyorsunuz e, vesaire. E, enerjinin tüketilmesini, sera gazı salınımını önlüyorsunuz. Aynı şekilde plastikten de plastik üreterek, e, camdan da cam üreterek, biliyorsunuz camı tekrar tekrar kullanmamız mümkün. Her, hatta hayatımızın her safhasında Plastiğe son verip e, cam kullanımını özendirmemiz lazım. Çünkü cam sağlıklıdır, hijyendir, daha konforlu yaşamanın e, şartlarını sağlar ama camda, camı geri kazanmak kaydıyla.
Hı hı. Ta aslında parça parça da çok güzel örnekler vererek geri dönüşüm mümkün olduğunu anlatmış oldunuz. Bu arada yeni katılan dinleyicilerimiz için tekrar etmekte fayda var. Profesör Doktor Mustafa Öztürk hocamızla sıfır atık meselesini, projesini konuşuyoruz. Hocam bizim programımız tabii teknolojiler, o teknoloji odaklı bir program. Sıfır atık e, meselesinde de siz birçok şeyden bahsettiniz aslında. Bu, bu konuda e, bu aşamalarda kullanılan teknolojiler neler, kategorilere göre ayıracak olursak?
E, şöyle, e, bir kere e, sıfır atık uygulamasını yapan belediyeler, şehirler, yönetimler akıllı atık yönetim planı oluşturmak zorunda. Akılsız olarak atık yönetimi oluşmaz.
Ne demek hocam akılsız yönetim?
Sıfır atığa geçen yönetimler toplama, taşıma, ayrıştırma, geri kazanım dahil akıllı toplama, taşıma, geri kazanım tekniği ve teknolojini kullanmak zorunda.
Ak- ne?
Atık oluşumunu minimize etmek zorunda. Sistem akıllılık üzerine yürüyor. Yani teknoloji üzerine yürüyor.
Bugün bugün hocam bugün akılsız mı toplanıyor atıklarımız?
Şu anda e, özellikle Türkiye'de çoğu şehirlerde yapılan e, akılsız bir atık yönetim e, sistemi söz konusu. Akıllılaştıkça atık toplama miktarı azalacak. Akıllılaştıkça e, çöpe atığa ödenen bedeller azalacak. Akıllılaştıkça e, çöp depolama alanına giden atık miktarı azalacak. Geri dönüşüm miktarı artacak.
Ne demek hocam akıllı olması? Mesela örnekler verebilir misiniz?
Akıllıca olması şu demek, e, kaynakta atıkların ayrı toplanmasını e, yönetimler sağlayacak. E, ıslak ve kuru olarak, dünyada da böyle zaten, ıslak ve kuru olarak e, kuru atıklar için e, mavi renkli genelde e, konteynerler, e, ıslak atıklar için de kahverengi veya sarı renkli konteynerler kullanılıyor. Bu tip konteynerler, bizde ise kahverengi konteynerler kullanılacak. Belediyeler bununla ilgili belirtilen günlerde onların belirli. Mesela kuru atıkları on beş günde bir toplanabilir, bazen haftada bir. Ee, ıslak atıklar ise genelde üç gün, dört gün, bizim ülkemiz sıcak iklim bölgesi olduğu için üç gün, dört günü geçmemesi lazım. Bakın, her gün toplamaya son verirseniz, üç günde, beş günde bir atık toplarsanız ne oluyor? Toplama periyodunuz azalıyor, yakıt tüketiminiz azalıyor vesaire. Bununla ilgili akıllı çalışmalar, teknolojik, bilimsel çalışmalar yapılacak. Araçlar buna göre donatılacak. E, akıllı toplama sistemiyle donatılacak. Bunların Programları var. E, Türkiye'de de bazı belediyeler, bir iki belediye uyguluyor ama bu genişletilebilir. Hatta daha ileri gidip akıllı konteynerlar var.
Hocam bir yazınızda şey, hocam bir, bir,
Konteyner diyor ki ben doluyorum, ben doluyorum, ben doluyorum, lütfen gelin beni alın diyor. Benim içimdeki atığı alın diyor.
bir hocam bir yazınızda konteynerların bile bir süre sonra sanırım Singapur'da konteynerlerin sokaklardan kal-, kaldırıldığını söylemişsiniz.
Aynen. Aynen. Zaten e, akıl şeyle sıfır atık projesine başlıyorsanız sokaklarda çöp konteyneri olmaz. Sokaklarda ne olur?
Nereden toplanır? Yani s-, nasıl olur toplama işi?
Sokaklarda ne olur? E, evlerde, apartmanlarda, iş yerlerinde haftada bir gün veya iki gün ambalaj atıkları sokağa belirtilen belediyenin toplayacağı e, saatten bir saat veya iki saat önce çıkartılır ve toplanır. Sokakta çöp konteyneri olduğu müddetçe belediyeler bire, iki, üç kat daha fazla çöp toplamaya bedel öder.
Hı hı hı.
Bu kadar net. İkincisi yaz aylarında kuduz hastalığı dahil olmak üzere, hatta yaz aylarında her türlü hastalık yapıcı mikroorganizmalar bir sızıntı suyunun bir damlasında çöp, sızıntı, çöp konteynerinden sızan bir damla sızıntı suyunda bir milyon adet hastalık yapıcı mikroorganizma var. Onun için sokakta çöp konteyneri olmaz. Modern ülkelerde e, ve medeni olan ülkelerde sokakta çöp konteyneri olmaz.
Peki hocam bu ş-, şöyle bir
Evlerde olur ve belirtilen günlerde sokağa çıkar.
şöyle bir soru da tabii nüfus planlamasıyla da ilgili. Şimdi yirmi milyonluk şehirde biz çöplerimizi haftada bir evimizde mi toplayacağız mesela?
Yaparsınız. Singapur'da Singapur'da da bunu yapıyorlar. Tokyo'da da yapıyorlar. San Francisco'da da bunu yapıyorlar. Yeter ki gönül istesin.
Hı hı.
Yeter ki çöp depolama alanına sıfır atık göndereceğim desin. Bakın, çöp depolama alanına sıfır atık göndereceğim dediğiniz zaman iyi bir planlamayla kesinlikle çöp depolama alanına atık göndermeyebilirsiniz. Ben bu yüzden bugünlerde yayınlarımda dünyanın en e, iyi uygulamalarını yapan ülkelerin e, şey, çalışmalarını kamuoyuyla paylaşıyorum elimden geldiği kadar. E, ve bu iyi uygulamaları yapan çok ülke var. E, inanın e, iki bin yirmi üç yılında artık Belçika'da zaten şey uyguluyordu bunu Singapur, çöp depolama alanına şey gitmeyecek.
Bu, bu burada bu,
O, e, gıda atıkları. Neden gıda atıkları çöp depolama alanına gitmeyebilir, gönderilmeyebilir. Gıda atıkları çok kıymetli bir ham maddedir ve mutlaka geri kazanılması gereken e, maddelerden biridir. Özellikle lokantalar, restoranlarda acilen ama acilen gıda atıkları ayrı toplanmalı. Nasıl olacak gıda atıkları lokantalarda, restoranlarda? Yüzlerce var, binlerce var. İstanbul'da ve diğer şehirlerde ne olacak? Mesela geldik, yemeğimizi yedik. Yemek fazlalığımız var, paket yapılacak. Kesinlikle paket yapılacak. Bu zorunlu olacak. Yani fazla yemeğim kaldı, paket yapılacak, evime götüreceğim, evimde yiyeceğim.
Şunu anlıyorum o zaman Sayın Hocam.
Birinci kural bu.
E, şunu, şunu anlıyorum. E, aslında geri dönüşüm veya sıfır atık projesi belediyelere, devlet organizasyonuna bırakılmadan önce evlerde, iş yerlerinde bizde başlıyor. Onu anlatmak istiyorsun sanırım.
Aynen öyle.
Yani ev,
Aynen öyle. Hayatın her safhasında var.
çöpü az çıkartmak, yani evin dışına az çıkartmak, geri dönüşü eve organize etmek.
Aynen öyle. Devam ediyorum. Mesela e, yemeği yedik, e, gıdamızı bitirdik. Ödül veriyor bazı ülkeler. Diyor ki sen yemeğini bitirdin, tabağını tertemiz yaptın, al sana yüzde beş, on e, şey e, puan. Gelecek geldiğinde bu puanı kullanabilirsin diyor. Başka geldiğinde. Bu ödülü veriyor. Böyle programlar var. Üçüncü ne yaptı? Akşam üzeri yemek yendi lokantada, restoranda ama bir miktar yemek fazlalığı kaldı. Onu bazı gönüllü sivil toplum örgütleriyle ihtiyaç sahiplerine dağıtıyorlar. İhtiyaç sahipleri var mahallesinde, sokağında, caddesinde. Onlara bir elin verdiğini diğer elin görmeyeceği şekilde dağıtım mekanizmaları oluşturuyor, oluşturuluyor ve böylece lokantada e, e, pişmiş yemek atıkları sıfırlanma noktasına geliyor. Ama yine oluyor. Anlatabildim mi? Yine oluyor diyelim.
Evet.
Onu da pişmiş gıda atıklarını da hayvan barınaklarına gönderiyorlar. Hayvan barınakları önemli gıda atığı tüketim merkezleri. Peki pişmemiş gıda atıklarını ne yapıyorlar? O da ayrı e, toplanıyor. O da kompost tesislerine gönderiyor. Bunu kim iyi uyguluyor? Şu anda Seul bunu en iyi uygulayan ülkelerden, e, şehirlerden biri maalesef.
Peki, peki hocam, e, e, ev ve iş yeri dışında tehlikeli atıklar sanayinin ürettiği, onlar için kullanılan geri dönüşüm teknolojileri var mı? Son iki buçuk dakikamızda.
Evet, e, e, ama şeyler, tehlikeli atıklar için bir kere tehlikeli atıkları siz e, bu tip, e, geri dönüştürülmesi mümkün olan gıda atıklarının veya diğerlerinin içine attığınız zaman, mesela çok basit, herkesin bildiği bir olayı söyleyeyim. Evinizde pil var. Pili gıda atığının içerisine veya ambalaj atığının içine attınız. Ambalaj atığının içerisine pili attığınız zaman, pil tehlikeli atıktır biliyorsunuz.
Hı hı.
Attığınız zaman e, ambalaj atığı geri dönüşüm tesislerinde yangına neden olur.
Yangın çıkartır. Yani o pilden e, oluşan bazı kıvılcımlarla yangın sık sık oluşur. Bu İngiltere'de var, başka ülkelerde var. Başka ne olur? Evimizde kullandığımız e, ilaçlarımız var değil mi? Miadı dolmuş ilaçları götürüyoruz, ne atıyoruz? E, çöp konteynerine atıyoruz. Gıda şeyleri, ilaçları çöp konteynerine attığınız zaman gıda atığı tehlikeli atık oluyor. Dolayısıyla gıda atıklarının içerisine ilaçları atamazsınız.
Bunlar için özel teknolojiler mi var hocam?
Attığınız zaman attığınız zaman tehlikeli atık oluşuyor.
Pil için, ilaç için
Onu e, götürüp e, her eczanede mutlaka ilaç geri kazanım e, yerleri vardır. Oraya vermeniz gerekiyor.
koymak lazım. Hocam son olarak son bir buçuk dakikam kaldı. Çok enteresan bu yazınızda lineer ekonominin al, kullan ve at, geri dönüşüm ekonomisinin al, geri dönüştür, at, kullan gibi, döngüsel ekonomi ise geri dönüştür, tekrar kullan, tamir et gibi bir döngüsel, sanırım bunu kullanmamız gerekiyor. Ee,
Aynen e, lineer ekonomiye son vermemiz lazım. Döngüsel ekonomiye geçmek lazım. Eğer sıfır atığı başarmak istiyorsak döngüsel ekonomiye geçmesi lazım. Kimin sadece vatandaşın değil, sanayicinin, herkesin bu döngüsel ekonomiye geçerek sıfır atığı başarması hayatın her safhasında mümkündür. Ee, ve e, döngüsel ekonomiye geçmeden tüketen bir yapı yoluyla sıfır atık üretmemiz mümkün değildir. Onun için her sanayi, her iş yeri, buzdolabı üreten, çamaşır makinesi üreten, elektrik üreten vesaire vesaire üreten dahil olmak üzere döngüsel ekonomiye geçmediği sürece sıfır atık üretmesi mümkün değil. Döngüsel ekonomi sıfır atığın temelini oluşturur.
hocam çok teşekkür ederiz. Biz bu arada Mustafa Öztürk hocamızın e, basit bir Google aramasıyla bu konudaki yazı dizisini, yazı serisini okuyabilirsiniz. Los Angeles örneği ve Singapur örneği çok çarpıcı olmuş. Hocam şeref verdiniz. Vaktimizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin. Başarılar dilerim.
Sağ olun. Çok teşekkürler hocam. Çok önemli bir, bir konu. Çok da farklı açılardan bakılabilir konuya ama evde başladığıyla ilgili, bireyde başladığıyla ilgili sıfır atık meselesinin, geri dönüşümün güzel örneklerle gitmiş olduk. Bu programımızın kaydını yarından itibaren Dijital Hayat YouTube ve podcast kanallarımızda bulabilirsiniz. Haftaya yeni bir konu ve konukla tekrar karşınızda olacağız canlı yayında. Şimdiden iyi hafta sonları. Hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.